Sözü kendisine veriyorum.
Maalesef demin bir slide izledim. Buradan. Zamanım yok. Demin bir slide izlediniz. Bir dakika, bir dakika. Mikrofona gerek yok. Benim sesim yeter. Ya bir dakika. Burada benim anam nerede?
Hüseyin abi, mikrofonda konuşursan esnafın da duymuş olur.
Burada yeter. Bir dakika, böyle konuşacağım. Burada Yeter Sivri nerede? Bu mücadele yürüten insanlar nerede? Niye bu slaytta yoklar? Niye bu aileler bu kadar dışlanıyoruz biz? Bu mücadeleyi biz yürütüyoruz. Burası siyaset sahnesi değil ki. Nerede benim anam? Nerede Yeter Sivri? Nerede Mehmet Türk? Nerede Mehmet Metin? Nerede Sadık Metin? Vicdan be! Bu insanların alın teriyle buraya geldiniz. Bu insanların resimleri bile yok. Vicdan be! Çok şey konuşacaktım ama vazgeçtim. Beyler iki liste çıkıyorsunuz. Burada üçüncü bir liste var. Anayasa Mahkemesi. Burada iki tane dosya var. Bu dava nerede? Ahim nerede? Neden bu dava uluslararasına gitmiyor? Ağrınıza gidiyorsa ya ben salonu terk ederim ya siz. Bu dava nerede? Soruyorum. Başkanlık yapıyormuş. Nerede bu dava? Nerede? Anayasa Mahkemesi'nde. Kaç yıldan beri? 11 yıldan beri. Anayasa Mahkemesi'nin içtihatı ne diyor? 8 yıldan fazla tutamam davayı. Neden benim haklarım 3 yıldan beri gasp ediliyor? Benim adıma para davası açmış, tazminat davası Şenan Sarıhan. Ben paramı istiyorum, insanlığa karşı suç davası. 100 bin lira bana verecek, 100 bin lira kardeşime verecek. Yetmemiş, Ali Balkız'a da 50 bin lira, Murtaza Demir'e 50 bin lira, Arif Sağ'a 50 bin lira, Cem Celasun'a 50 bin lira. 120 kişiye para davası açmış, para. Bizim haberimiz yokken ve benim avukatım değilken ve vekaletnamem yokken neden bu zulüm bize? Yarın diyeceksiniz ki hepiniz parayı aldınız, bizi sattınız. Tezgah, büyük bir tezgah var.
Bu derneği Doğu Perinçek kurdu. Onun avukatları yürüttü bu işleri. Tezgah, büyük bir tezgah var. Devletin bu katliamda eli olmadığını ispat etmeye çalışan Perinçek grubuyla boğuşuyorum, savaşıyorum, kanserim, kemoterapi alıyorum ama yine de koşuyorum. Hiçbirinizden en ufak bir destek de istemiyorum. Hiçbirinizi de sevmiyorum. Saygı istiyorum sadece, saygı.
Eyvallah Hüseyin abi, teşekkürler. Sağ ol, teşekkür abicim.
Yok öyle, yok öyle, yok öyle. Eyvallah yok öyle. Neyin eyvallah?
Hüseyin abi.
Bir dakika, sen kesemezsin benim sözümü. Konuşmamı istiyor musunuz beyler bayanlar? İstiyor musunuz? Anlatacaklarım var, istiyor musunuz?
Hüseyin abi, 2 gün boyunca buradayız.
Ben gidiyorum bey, ben bu son konuşmam.
Bakın 2 gün boyunca buradayız.
Benim son konuşmam kardeşim. Ben 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nin son duruşmasında demişim ki kısasa kısas. Ben yolumu ayırmışım sizden. Siz Madımak'ın önünde Cuma Erçe ile birlikte bana saldırırken Alevi soykırımı derken unutma. Alevi soykırımı beyler. Size küçük bir tarihi yolculuk yaptırayım. Heyecana gerek yok. Zaman olmayan gidebilir. Eğer dinlemek istemezseniz elinizi kaldırırsınız, ben inerim. Benim bu son konuşmam. Ben ayrılıyorum aranızdan. Arkadaşlar, ben Anayasa Mahkemesi'ni mahkemeye verdim. 3 yıllık benim hak gaspım var. Anam hakka yürüdü, hak gaspı vardı 3 yıllık. Sadık Metin hakka yürüdü 3 yıllık. Ahmet Türk, Mehmet Türk hakka yürüdü, 3 yıl gaspı var. Yeter Sivri hakka yürüdü, öyle. Mehmet Metin hakka yürüdü, öyle. Burada hiç isimleri geçmiyor bu insanlar. Çok üzüldüm, çok üzüldüm, çok üzüldüm. Bu kadar paspal beklemiyordum. Çok şey söyleyeceğim ama sizin bilgiye ihtiyacınız yok.